Merhaba arkadaşlar. Ee, yaz günlerin vazgeçilmezi limonata yapımıyla karşınızdayım. Şimdi malzemeleri görüyorsunuz zaten. üç tane kabuklu limon. Bir tanesini biz dondurduk dolapta. Bir tane soğuk suyumuz var. Güzel olsun diye. Buz gibi limonata. Rendemiz var. Bunu ne diye koymuştuk? He, bunları kabuklarını rendeledikten sonra buraya koyacaktık. Bunları da ben ilk defa yapıyorum ha. Eşimden öğrendiklerimi söylüyorum. Bu da rendemiz. Rende miydi bu? Neydi? Neydi bu?
Süzgeç.
He, süzgecimiz tamam. Bu süzgecimizde de süzüp bir şeyler yapacağız. Gençler yavaş yavaş ben de öğrenerek size anlatacağım. Tamam. Şimdi ama şöyle bir şeyimiz var. Unutma. Ee, limonlar buz gibi olacak. Çünkü rendelerken daha rahat rendelensin diye. Ee, çok soğuk olacak. Şimdi devam edelim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, az önce şekeri söylemeyi unutmuşum. iki buçuk üç kaşık da şeker alıyoruz. Tadı size kalmış zaten. Siz de biliyorsunuz şekerin niye olduğunu. Şimdi e, limonlarımızı alalım. Yavaş yavaş rendelemeye başlayalım. Kabuklarını güzel gene... Aa, gelmiyor.
Geliyor geliyor. Biraz bastır. Hmm.
Geliyor mu? Ha, gelmedi. Heh, geliyor. Şimdi yorumlara yazarlar birazcık daha bastırman lazım diye. Ben rendeleyemedim. Eşim devraldı şimdi. Nasıl? Bak ya. İşi bilmek ayrı bir şey demek ki ya. Görüyorsunuz zaten. Devamını getiriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi birinciyi bitirdim. Şöyle bir bakın altına. Kabuklarımız da bunlar. Birinciyi bitirdik. Şimdi ikinciye geçiyorum. Buraya koyayım mı?
Hı hı.
Devam ediyorum.
Evet.
Bak bunda var sıkıntı. Azıcık daha beklesin o. Heh, şöyle geliyor. Evet arkadaşlar. Kabukları soyduk gördüğünüz üzere. Bunu soyamadık. Az önce üç kere denediğim var ya, o işte bu. Bu dolapta soğumadığı için güzel bir şekilde rendeleyemedik. Ee, siz ders olsun size de bunları iyi soğutun. Tamam mı? Şimdi gördüğünüz üzere hop kabukları bu şekilde yaptık. Şimdi bunları o üç kaşık şeker demiştim ya. Şimdi bunu bunun içine atalım. Şöyle güzel gene alalım.
Kabukları şekerin içerisine atıyoruz.
İçin. Heh, heh, kabukları <laughs> teşekkür ederim. Yardımcım da burada. <laughs> Yardımcı sanki ben çok yapıyorum şimdi. Neyse devam edelim. Şimdi bunları güzel güzel gene güzel gene oh oh.
Güzel gene yedirelim bunu. Ne yapıyorduk daha sonra?
Boşalt da bakalım.
Bir boşaltalım mı? Tamam. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Tabii yarısını aşağı dökmemek lazım değil mi? Gerçi Arda Şef miydi o? T V sekizde çıkan. O bile yapınca güzel yapıyor yani. Ne olacak? Her yere dökerek yapıyor. Sonra hop kağıtla. Ben yapmıyorum ha o kağıt silmeyi. <laughs> Devam edelim. <laughs> Ne yapıyorduk şimdi? Şefim.
Şekerin rengi sarıya dönene kadar karıştırıyoruz.
Tamam. Şimdi karıştır karıştır. Şekeri limonu güzel gene yedirelim. Büyük ihtimal o yüzden öyle yapıyoruz. Bak rengi dönüşsün. Şöyle bir karıştır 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 karıştır. Şöyle, oh dök Sibgatullah dök. Olmadı değil mi daha?
Güzelce karıştırıyorsun.
Evet arkadaşlar gördünüz. Rengi, şekerin rengi sarıya döndü. Şimdi ne yapalım? Bunları bir kenara şöyle koyalım. Limonumuzu neredeyiz? Evet, limonumuzu ortadan ikiye ayırıyoruz ve limon sıkacayla yavaş yavaş sıkıyoruz. Devam edelim. Şöyle bir keselim bakalım. Kestik. Bir tane gösterelim size. Şöyle güzel güzel. Oh. Şimdi siz diyeceksiniz ki kabukları aldınız hocam da neden şu beyaz kısımları almadınız diye soracaksınız. Çok acılık veriyor. Biz tercih değil yani, isterseniz yapabilirsiniz.
Hayır, yanlış anlamışsın sen olayı. Kabukları.
<laughs> Yanlış mı anlamışım? Nasıldı?
Kabukları acılık verdiği için rendeliyoruz ve süzeceğiz.
Ama bu beyazları bir şey için yapmıyorduk.
O beyazlar da acılık kattığı için robotun içerisine çekmiyoruz. Yani fakir değiliz.
He, tamam.
Blenderımız var.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam. Bu herkese yönelik olsun diye yapıyorduk bunu, doğru. İyi çalışamamışım o kısmı. <laughs> Şimdi bunların güzel güzel suyunu çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi sıktık. Güzel gene. Bakın suyumuz da çıktı çok güzel gene. Şimdi bu şekeri bunun içine atalım. Yedirelim güzel gene karıştırarak. Haydi.
Güzel gene.
<laughs> Lütfen. Video izledikten sonra yorumlarımızı yapalım. <laughs> Elime yakışıyor mu? Yakışıyor değil mi orada? Yakışıyor, yakışıyor. Ziyan etmeyelim, her şeyi alalım. Heh. Şimdi karıştırıyorum. Niye bu kadar tedirgin yapıyorum ya? Hop. Şu an bu halini içesim geldi.
Şimdi ne yapıyorduk? Yedirdikten sonra.
Güzelce biraz şekerin erimesini sağlayacaksın onun içerisinde.
Tamam, daha var. Hala erimemiş. Şimdi şekere yedirdiğimiz limonumuzu burada güzel gene bir süzelim. Şimdi süzmemizin olayını da anlatıyorum. Neden süzdüğümüzü. Ben limonumun, limonatamın içinde şu kabukları istemiyorum. Çünkü acılık veriyor. Ben o kısmı istemiyorum. Tercih meselesi. Ama çok da acılık veriyor. Boş verin, siz katmayın zaten. Tamam, güzel gene yapalım. Yine mi güzel gene dedim. <laughs> Yeterli bence, değil mi?
Yani işte.
Azıcık daha bekleteyim mi?
Kaşık al. Kaşık al oradan. Ver kaşığı.
Evet. Tamam, ben yaparım onu.
Tamam.
Diyorsun ki bütün suyu kullanalım, değil mi?
Aynen öyle. Fakir.
<laughs> Reklamlar. <laughs>
Fakir değiliz demiştim ama fakirmişiz. <laughs>
Zaten yanlış anlayanlar da olmuştur onu. <laughs>
Blender olmayan fakir mi? <laughs>
Fakirimiz var bak, fakir. Kastettiğimiz o. <laughs> Allah Allah. Şimdi devam ediyorum. Bitti, yeterli bence, daha çıkmıyor.
Çıkmıyor. Onu çöpe atabilirsin. Oraya bırak, ben temizlerim artık.
Tamam tamam. Şimdi blenderımızı yerleştirelim.
Kapatmıyoruz. Ee, limonlarımızı koymak.
Ee, limonlarımızı koyuyoruz. Bir tanesini dörde bölmüşüm zaten.
Dolapta dondurduğumuz, buzdolabında dondurduğumuz limonlarımızı blenderda çekmek için yerleştiriyoruz.
Dondurmuş dondurmuş. Orayı ben dondurmadım. Evet.
Blender olmayanlar bunu yapmayabilirler. Hiç sorun değil.
Kapatıyorum.
Hı.
Hop. Nasıldı o? Bunun kilidi vardı.
Tek elimle yapamıyorum.
Evet, şimdi fakirimizi limonumuzu ezmesi için çalıştırıyoruz. Dur, gaza geldim. Birazcık da hızlı yaptım. Huu. Bence oldu ama. Değil mi?
Hı hı.
Oldu oldu. Evet, şimdi süzgecimizi alıyoruz. Sürahimizin içine bunu güzelce süzüyoruz. Oo, dışarı mı geldi?
Yavaş yavaş dök.
Sen. Renge bak be. Gözüküyor mu renk? Aşağıyı çek.
Hı hı. Şimdi sen boşalt. Kaşıkla yine.
Hı hı.
Bence yeterli. Sence?
Bence de yeterli.
Rengi gördünüz mü rengi?
Evet.
Çok güzel oldu.
Tamam, yeterli.
Yeterli. Evet arkadaşlar. İçime hazır. Bence çok güzel oldu. Bakın. Kendi evinizde çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Yani şunu da söyleyeyim. Yani burada sadece matematiği de öğretmek istemiyorum. Bakın şu an yazız. Ne güzel. Havalar sıcak. Size güzel ders çalışırken, kitap okurken sizi ferahlatması için limonata yapımı. Umarım başarılı olmuşuzdur. Eğlenceli bir video çekmeye çalıştık eşimle birlikte.
Oldu oldu.
Hepinize afiyet olsun diyorum.